Hazırsan karanlığın kapısını aralıyoruz. Ama önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Korku Kapsülü'ne abone olmayı unutmayın. Hikayemize başlıyoruz. Karadeniz'in hırçın rüzgarlarıyla savrulan, asırlık çam ağaçlarının derin vadileri örttüğü, yosun tutmuş kayaların arasından şelalelerin coşkuyla döküldüğü unutulmuş bir köyde, zamanın ötesinde bir yaşam sürerdi. Ersin dağların doruklarında, koyunlarının ve sadık köpeği Kara Oğlan'ın yanı başında geçirmiş, yalnızlığın ince çizgilerini yüzüne kazımış, ruhuna işlemiş bilge bir çobandı o. Dağların her kıvrımını, her patikasını avucunun içi gibi bilirdi. Adeta doğanın bir parçası olmuştu. Gün ağarmadan kalkar, sürülerini sislerin arasında otlatmaya götürür, akşamın kızıl güneşi batana dek onlarla kalırdı. Yalnızlığı onun yoldaşı, sessizlikse dostuydu. Kara Oğlan Ersin'in üç yıl önce şiddetli bir kar fırtınasının ortasında bulduğu bir can yoldaşıydı. Sürüsünü güvenli bir barınağa çekerken devasa bir çınar ağacının köklerinde titreyen küçücük bir yumak görmüştü. Kalbi dayanamamış, onu alıp evine getirmişti. Köpeğin tüyleri kapkara, sanki tüm geceyi içine çekmiş gibi koyu maviydi gözleri. Bu gözler gecenin zifiri karanlığında bile parıldar, bazen Ersin'i rahatsız etse de Kara Oğlan inanılmaz derecede sadık ve zeki bir köpekti. Çobanlık yetenekleri olağanüstüydü. Köydeki diğer çobanlar Karaoğlan'ın becerilerine hayranlık duyar, böylesine özel bir köpeğe sahip olduğu için Ersin'i kıskanırlardı. Ancak son zamanlarda Karaoğlan'da tuhaf bir değişim baş göstermişti. Her gece tam gece yarısı kapıdan usulca süzülüp ormana doğru kayboluyordu. Sabahın ilk ışıklarıyla geri döndüğünde ise gözlerinde derin bir yorgunluk ve huzursuzluk okunuyordu. Ersin başlarda bu duruma pek aldırış etmemişti. Köpekler bazen gece avına çıkardı, bu normaldi. Ama günler geçtikçe Karaoğlan'ın gözlerindeki o esrarengiz parıltı daha da yoğunlaşmış, sanki ruhunun derinliklerinde karanlık bir ateş yanmaya başlamıştı. Bazen öylece durur, Ersin'e bakardı. Sanki onu tanımıyormuş gibi, yabancı, hatta düşmanca bir bakıştı. Bu bakışlar Ersin'in içinde açıklayamadığı bir tedirginlik uyandırıyordu. Bir Ekim gecesi, rüzgarın pencere kepenklerini hırpalayarak evin duvarlarını sarsmasıyla Ersin uykusundan uyandı. Yanında her zamanki gibi mışıl mışıl uyuması gereken Kara Oğlan yoktu. Kalktı, evin her köşesini dolaştı. Hatta ahıra kadar baktı ama köpeğini bulamadı. Kapıya yaklaştığında dağdan gelen tuhaf sesler duydu. Sanki birinin ağladığı gibi acı dolu iniltiler geliyordu yamaçlardan. Ama bu iniltiler hiç de insana ait değildi. Çok daha derin, çok daha acı verici, insanın ruhunu titreten bir sesti. Ersin'in tüyleri diken diken oldu. Böyle bir sesi daha önce hiç duymamıştı. Ertesi sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte Karaoğlan geri döndüğünde Ersin onun pençelerinde kurumuş kan izleri olduğunu fark etti. Köpeği dikkatlice yokladı ama herhangi bir yara bulamadı. Bu kan kesinlikle başka bir canlıya aitti. Ersin'in aklına kötü düşünceler üşüştü. Acaba Karaoğlan gece vakti avlanıp köydeki hayvanları mı öldürüyordu?
Ama köylülerden henüz böyle bir şikayet gelmemişti. Bu düşünce Ersin'in içini bir kurt gibi kemirmeye başladı. Kara oğlanın bu durumunu kimseye anlatmak istemiyordu. Aralarındaki bağ yılların getirdiği derin bir sevgiye dayanıyordu. Günler geçtikçe Ersin'in endişesi bir dağ gölgesi gibi büyüyordu. Kara oğlanın davranışları giderek daha tuhaflaşıyordu. Gündüzleri sürekli uyuyor, sanki gecenin tüm enerjisini tüketmiş gibi bitkin görünüyordu. Gece olunca ise gözleri parlamaya başlıyor, huzursuzca kapıya doğru bakıyordu. Gözlerindeki o garip parıltı daha da yoğunlaşmış, adeta bir kedi gibi parıldıyordu. Bazen Ersin'e öyle bakıyordu ki, sanki onu tanımıyormuş gibi, yabancı biriymiş gibi. Hatta düşmanca bir bakışla süzüyordu. Bu bakışlar Ersin'in uykularını kaçırıyordu. Köpeği mi değişmişti? Yoksa gördüğü şeyler sadece onun hayal gücünün bir oyunu muydu? Bir gece artık bu belirsizliğe dayanamayan Ersin, Kara oğlanı takip etmeye karar verdi. Köpeği gece yarısı evden çıktığında Ersin de sessizce gölgelerin arasına karışarak peşinden gitti. Ay ışığı zayıftı ve orman kapkaranlıktı. Ağaçların dalları gökyüzünü kapatıyor, yıldızların parıltısını bile engelliyordu. Kara oğlan sanki yolu çok iyi biliyormuş gibi hızla ilerliyordu. Ersin taşlara takılarak, dikenlere bata çıka zorlanarak peşinden gidiyordu. Kalbi göğsünde gümbür gümbür atıyor, her nefesi sisli havada buhar olup dağılıyordu. Yaklaşık bir saat kadar yürüdükten sonra ormanlık alanın derinliklerinde ağaçların sıklaştığı, yosunların her yanı kapladığı bir yerde eski bir mezarlığa geldiler. Burası yüzyıllar önce terk edilmiş, mezar taşları devrilmiş, otlar ve sarmaşıklar arasında kaybolmuş, unutulmuş bir yerdi. Ersin bu yerin varlığından bile haberdar değildi. Köylüler arasında dolaşan eski efsanelerde bile adı geçmeyen, adeta haritadan silinmiş bir noktaydı burası. Mezarlığın ortasında duran kara oğlan korkunç bir şekilde ulumaya başladı. Bu ses Ersin'in kanını dondurdu. Hiçbir köpeğin çıkaramayacağı kadar tiz, ürkütücü ve insan dışı bir sesti. Ses dağların derinliklerinde yankılanarak korkuyu daha da derinleştirdi. Sonra olan şey hayatının en korkunç anıydı. Kara oğlan ulumaya devam ederken vücudunun etrafında tuhaf puslu bir sis belirmeye başladı. Bu sis giderek yoğunlaştı ve içinden garip, insana benzer ama insan olmayan şekiller çıkmaya başladı. Gözlerine inanamıyordu. Sanki mezarlıkta uyuyan, toprağın altında kalmış ruhlar uyanıyordu. Soğuk bir rüzgar yüzünü yalayıp geçti, kemiklerine kadar üşüdü. Bir anda kara oğlan dönüp doğruca Ersin'e baktı. Ama artık onun gözlerinde köpek gözü yoktu. İnsanınki gibi ama çok daha kötü, çok daha karanlık gözler vardı. Bu gözler boşluğa açılan dipsiz kuyular gibiydi. Kara oğlanın dudakları kımıldadı ve insan sesinde konuşmaya başladı. "Sonunda geldin, seni ne kadar beklediğimi bilmiyorsun." Ersin'in kalbi durdu. Bacakları titremeye başladı. Sanki toprağa kök salmış gibi yerinden kımıldayamıyordu. Bu imkansızdı. Köpekler konuşamazdı. Bu bir kabusun içinde olduğunu düşündü. Ama çok gerçekti.
Soğuk rüzgar yüzünü kırbaçlıyor, ayağının altındaki kuru yapraklar çıtırdıyordu. "Sen sen kimsin?" diye kekeledi Ersin, sesi boğazında düğümlenmişti. Kara oğlan artık bir köpek değil, insanlaşmaya başlayan yaratık, dudaklarında ürkütücü bir gülümsemeyle cevap verdi. Bu gülümseme insanda ürperti uyandıran şeytani bir gülümsemeydi. "Ben senin sadık köpeğin Kara oğlanım tabii ki. Ya da öyle sanıyordun. Aslında ben çok daha eskiden beri buradayım. Bu topraklarda yüzyıllardır geziniyorum ve artık sana ihtiyacım var." Kaçmaya çalıştı ama ayakları yerden kımıldamıyordu. Sanki bir görünmez güç onu toprağa mıhlamıştı. Karaoğlan'ın etrafındaki sis giderek büyüyor, mezarlıktaki eski mezar taşları arasından gölgeler yükseliyor, dans ediyordu. "Korkma," dedi Kara oğlan, artık tamamen insan şeklini almıştı. Uzun boylu, zayıf, soluk yüzlü bir adamdı. Giysileri eski, yıpranmış ve yırtıktı. Gözleri hala o korkunç koyu mavilikte parlıyor. İnsana tarifsiz bir dehşet veriyordu. "Ben sana zarar vermeyeceğim. Tam tersine sana bir teklifim var." "Ne? Ne istiyorsun benden?" diye fısıldadı Ersin. Sesi zar zor duyuluyordu. "Yalnızlık," dedi Kara oğlan. Sesi mezarlıkta yankılanarak kulaklarda uğuldadı. "Yüzyıllardır bu dağlarda tek başına dolanıyorum. Ölümü tattım ama tam anlamıyla ölmek nasip olmadı. Burada mahsur kaldım. Senin gibi yalnız insanları arıyorum. Sizinle dost olmak, sizin yaşamınıza ortak olmak istiyorum." Ersin'in aklı karışmıştı. Zihni duyduğu bu inanılmaz gerçekle mücadele ediyordu. Sen, sen gerçek bir köpek değil miydin? Şekil değiştirebildiğim için köpek şeklinde yanına geldim. Seni üç yıldır gözlemliyorum. Sen de benim gibi yalnızsın. Kimsen yok, ailen yok. Sadece dağlarda yaşıyorsun. Biz birbirimize uygun arkadaşlarız. Yalnızlığımız bizi bir araya getirdi. Ama sen, sen ne olduğunu söyle bana, diye haykırdı Ersin. Korkusuna rağmen sesine biraz güç gelmişti. Kara oğlanın yüzünde anlık bir acı ifadesi belirdi. "Ben bir zamanlar tıpkı senin gibi bu dağlarda yaşayan bir çobandım. Benim de koyunlarım, köpeğim vardı. Ama yıllar önce çok şiddetli bir gece fırtınası sırasında bu mezarlıkta sığınmak zorunda kaldım. Burada eski bir lanet vardı. Bu topraklar yüzyıllar önce ölen büyücü kız Elif'in laneti altındaydı. Elif köylüler tarafından haksız yere suçlanmış, büyücü diye taşlanarak öldürülmüştü. Son nefesini verirken bu topraklara lanet etmişti. Bu dağlarda yalnız yaşayan herkes ölümden sonra da yalnız kalacak. Ruhları burada mahsur kalacak ve başka yalnız insanları arayacaklar. Bu lanete kapılan herkes ölümden sonra da bu topraklarda mahsur kalıyordu." Ersin dehşetle dinliyordu. Büyücü Elif'in hikayesini duymuştu ama bunun gerçek olabileceğini hiç düşünmemişti. Yani sen, evet ben öldüm, donarak can verdim. Ama ruhum bu dağlarda, bu mezarlıkta hapsoldu. Artık ne tam anlamıyla yaşıyorum ne de ölüyorum. B ne ölüler diyarına gidebiliyor ne de canlıların arasına karışabiliyorum. Ve bu durum çok acı verici. Sonsuz bir boşlukta asılı kalmış gibiyim.
Mezarlıkta rüzgar şiddetlenmeye başladı. Ağaçların dalları rüzgarın etkisiyle gıcırdıyor, sanki mezardaki ruhların fısıltıları gibi geliyordu. Mezar taşları arasından çıkan gölgeler daha da belirginleşiyordu. Ersin bunların hepsinin lanetli ruhlar olduğunu anlıyordu. Hepsi bir zamanlar bu dağlarda yaşamış, sonra bu lanete kapılmış çobanlar, köylüler, yalnız insanlar. "Sen beni de aynı duruma sokmak mı istiyorsun?" diye sordu Ersin. Sesi korkuyla titriyordu. "Hayır," dedi Kara oğlan, sesi yumuşamıştı. "Sana farklı bir teklifim var. Eğer bana gönüllü olarak katılırsan sen de benim gücümü paylaşacaksın. Şekil değiştirebilecek, istediğin yerde istediğin formda yaşayabileceksin. Yalnızlığın sona erecek. Benimle birlikte bu dağlarda sonsuzluğa yürüyebilirsin. Asla yalnız kalmazsın." Ersin düşünmeye başladı. Hayatına baktığında gerçekten de çok yalnızdı. Ailesi yoktu, arkadaşları yoktu. Sadece koyunları ve şimdi kaybolan köpeği vardı. Ve o da günden güne yaşlanıyordu. Birkaç yıl sonra artık çobanlık yapamayacak, köyde kimsenin umursamadığı yaşlı bir adam olarak ölüp gidecekti. Bu teklif yalnızlığına bir son verebilir miydi? Ama ne pahasına? "Eğer kabul etmezsem?" diye sordu. Sesi zar zor çıkıyordu. Karaoğlan'ın gözlerinde bir anlık kızgınlık parladı. O koyu mavi gözler adeta bir alev gibi yandı. "O zaman seni burada bırakıp giderim. Ama artık sırrımı biliyorsun. Ve bu sır senin için çok ağır olacak. Gece vakti hiç uyuyamayacaksın. Sürekli beni göreceksin, sesimi duyacaksın. Her gölgede beni arayacak, her fısıltıda adımı duyacaksın. Yaşarken öleceksin. Akıl sağlığını kaybedeceksin." Ersin dehşete kapıldı. Bu bir tehdit mi? "Hayır, bu bir gerçek. Ben artık seninle bağ kurdum. Sen beni görmeseydin bu bağ oluşmazdı. Ama artık çok geç. Benimle bu gece karşılaşman kaderin bir oyunu. Ya benimle gelirsin ya da çıldırırsın. Seçim senin." Mezarlıktaki gölgeler giderek Ersin'in etrafını çeviriyor gibiydi. Korku ve çaresizlik içinde kalan adam ne yapacağını bilemiyordu. Kara oğlana güvenmeli miydi? Yoksa kaçmaya çalışmalı mıydı? Ama kaçsa bile nereye? Bu dağlar artık onun için bir hapishaneye dönmüştü. "Bana biraz zaman ver," dedi Ersin, sesi titreyerek. "Bu çok büyük bir karar." "Tabii," dedi kara oğlan, yüzünde o korkunç gülümseme belirmişti. "Ama fazla uzatma. Zaman bizim aleyhimize işliyor. Güneş doğmadan kararını vermiş olmalısın." Ertesi günden itibaren Ersin'in hayatı kelimenin tam anlamıyla bir kabusa döndü. Gündüzleri dağda koyunlarını otlatırken sürekli etrafına bakınıyordu. Sanki birinin kendisini izlediğini, her an ensesinde nefes aldığını hissediyordu. Kara oğlan artık yanında değildi. O gece mezarlıktan sonra köpek formunda eve dönmemişti. Yokluğu varlığından daha çok rahatsız ediyordu. Geceleri uyuyamıyordu. Gözlerini kapattığı anda kara oğlanın sesini duyuyordu. Bazen evin etrafında dolaştığını, adım seslerinin yerleri inlettiğini hissediyor. Bazen de pencerenin önünde durduğunu, karanlık silüetini görüyordu. Ama pencereye koştuğunda kimse olmuyordu. Rüzgarın uluması, ağaçların hışırtısı sanki kara oğlanın fısıltılarına dönüşüyordu. Her ses Ersin'in zihninde yankılanıyor, onu deliliğin eşiğine getiriyordu. Üçüncü gece, Ersin mutfakta sıcak bir çay içerek kendine gelmeye çalışırken masanın karşısında kara oğlanı gördü.
Artık köpek formunda değil, o uzun boylu soluk yüzlü insan şeklindeydi. Ona sakin ama ürkütücü bir gülümsemeyle bakıyordu. "Düşündün mü teklifimi?" diye sordu. Sesi mutfakta yankılanarak Ersin'in kulaklarını tırmaladı. Elindeki çay bardağını düşürdü. Bardak yere çarpıp paramparça oldu. Şarapnel gibi etrafa yayıldı. "Sen sen nasıl buraya girdin?" diye haykırdı. Sesi titriyordu. "Ben istediğim yerde istediğim zaman olabilirim," dedi Kara oğlan. Sesi ruhani bir tını taşıyordu. "Kapılar, duvarlar beni durduramaz. Ben artık bir gölge, bir ruhum. Git buradan," diye haykırdı Ersin, tüm cesaretini toplayarak. "Seni istemiyorum. Bırak beni, rahat bırak." Kara oğlanın yüzü değişti. Gülümseme yerini aniden öfkeye bıraktı. Gözleri daha da parlamaya başladı. "Bana saygı göstermek zorundasın Ersin. Ben sana iyilik yapmaya çalışıyorum. Sana sonsuz yaşam, güç ve yalnızlığın sonunu teklif ediyorum. Bu ölümlü bir insanın asla sahip olamayacağı bir fırsat. Bu iyilik değil. Bu lanet, ben ölümlü olmayı tercih ederim." Ersin'in sesi öfkeyle doluydu. Bu sözler üzerine Kara oğlan çılgına döndü. Elini havaya kaldırdı ve mutfaktaki tüm eşyalar yerinden oynayıp havaya kalktı. Tabaklar, çatal bıçaklar, tencereler, odun parçaları. Her şey dönerek Ersin'in etrafında uçmaya başladı. Gözleri kan çanağına dönmüştü. "Beni reddetmeye devam edersen senin için çok kötü olacak," diye bağırdı Kara oğlan. Sesi kulakları sağır edici bir gürültüyle yankılanıyordu. "Bu dağlarda yaşayamazsın. Her adımında beni hissedecek, her nefesinde beni duyacaksın." Sonra birden sanki hiç var olmamış gibi ortadan kayboldu. Havada uçan eşyalar yere düştü, mutfak darmadağın olmuştu. Ersin titreyen elleriyle yüzünü kapadı. Bu duruma daha fazla dayanamazdı. Bir çözüm bulması gerekiyordu, ne pahasına olursa olsun. Ertesi gün Ersin, yaşadıklarını birine anlatmak, yardım istemek umuduyla köye indi. Köyün en yaşlı, en bilge adamı olan Hasan Dede'yi buldu. Hasan Dede doksan yaşındaydı, dağların tüm efsanelerini, kayıp hikayelerini, lanetlerini ve sırlarını avucunun içi gibi bilirdi. Gözleri yaşlı olmasına rağmen derin bir bilgelik parıltısı taşıyordu. "Hasan Dede," dedi Ersin, sesi umutsuzca çıkıyordu. "Sana çok tuhaf, çok korkunç bir hikaye anlatacağım. Lütfen beni dinle, aklımı yitirmek üzereyim." Hasan Dede, yüzünde sakin bir ifadeyle başını salladı. "Anlat bakalım oğlum." Nokta Ersin başından geçen tüm olayları en ince ayrıntısına kadar anlattı. Kara oğlanı bulması, köpeğin gece vakti ortadan kaybolması, mezarlıkta yaşadığı korkunç deneyim, köpeğin insan formuna geçişi, kendisine yaptığı teklifler ve ardından gelen kabus dolu geceler. Her şeyi kelimesi kelimesine anlattı. Anlatırken sesi titriyor, elleri titriyordu. Hasan Dede hikayeyi dinlerken yüzü giderek solmaya başladı. Ersin anlatımını bitirdiğinde yaşlı adam derin bir nefes aldı. Sanki tüm dağların yükünü omuzlamış gibi. "Oğlum," dedi Hasan Dede. Sesi titrek ama kararlıydı. "Sen çok tehlikeli bir durumla karşı karşıyasın. Bu dağlarda yıllardır dolaşan eski bir lanet var. Ben bu hikayeyi dedemden, o da kendi dedesinden duymuştu. Nesilden nesile aktarılan, unutulmaması gereken bir hikaye." "Ne hikayesi dede?" diye sordu Ersin. Nefesini tutmuştu. Çok eskiden, belki de üç yüz yıl önce, bu dağlarda Elif adında bir kız yaşarmış. Bu kız çok güzel ve çok yetenekliymiş.
Bitkilerle konuşur, hayvanlarla dostluk kurarmış. Ama insanlardan uzak duruyormuş, kendi başına dağların derinliklerinde yalnız bir kulübede yaşarmış. Köylüler onun bu farklılığını ve yalnızlığını anlayamamış, ona büyücü diyorlarmış. Bir gün köyde çıkan büyük bir salgın hastalığın sorumlusu olarak onu görmüşler. Öfkeli bir kalabalık kızı kulübesinden alıp yakalamış ve onu bu eski mezarlıkta bir çınar ağacının altında acımasızca öldürmüşler. Ama ölmeden önce kız son nefesinde bu dağlara bir lanet etmiş. Ne laneti? Ersin'in kalbi küt küt atıyordu. Kız demiş ki bu dağlarda yalnız yaşayan herkes ölümden sonra da yalnız kalacak. Ruhları burada mahsur kalacak ve kendi yalnızlıklarını paylaşmak, kendi acılarını dindirmek için başka yalnız insanları arayacaklar. Onlara musallat olacaklar ta ki yalnızlık sona erene dek. Bu lanet o günden beri bu dağlarda dolaşır oğlum. Bazı insanlar bu lanete yakalanır. Ersin'in kalbi çok hızlı atmaya başladı. Taşlar yerine oturuyordu. Yani Kara oğlan, evet o da bu lanete yakalanmış biri. Ve şimdi seni de aynı duruma sokmaya çalışıyor. Kendi yalnızlığını seninle paylaşmak istiyor, seni de kendi dünyasına çekmek istiyor. Peki bu lanetten nasıl kurtulabilirim Hasan dede? Ersin'in sesi umutsuzdu. Hasan dede başını salladı. Bu çok zor oğlum. Elif'in laneti çok güçlüdür. Ama bir yol var. Lanet edilmiş ruhu huzura kavuşturmak gerekiyor. Bunun için onun asıl ismini öğrenmeli ve onu mazmasının bulunduğu yerde huzura kavuşturmalısın. Sadece gerçek ismiyle ruhu serbest kalabilir. Hasan dedenin sözleriyle içine bir umut ışığı doğmuştu. Ertesi gün tekrar dağlara çıktı. Ama bu sefer farklı bir amaçla. Kara oğlanı bulmak için değil, onun gerçek kimliğini öğrenmek, geçmişini ortaya çıkarmak için. Köydeki en yaşlı insanlarla konuşmaya devam etti. Köylüler arasında kayıp çobanlar, dağlarda kaybolan insanlar hakkında dolaşan fısıltıları dinledi. Nihayet seksen beş yaşındaki Fatma Nene'den çok önemli bilgiler aldı. Fatma Nene, köyün en yaşlılarından biriydi ve hafızası inanılmaz derecede güçlüydü. "Vay canına," dedi Fatma Nene, gözleri uzaklara dalarken. "Sen Kara oğlandan bahsediyorsun. Ben onun hikayesini biliyorum. O benim dedemin kardeşiymiş. Yüzlerce yıl önce yaşamış, çok genç yaşta ölmüş. Asıl adı Hüseyin'miş. Nasıl ölmüş?" diye sordu Ersin, nefesini tutarak. "Dedem anlatırdı hep," dedi Fatma Nene, sesi hüzünlüydü. Hüseyin çok yalnız bir çocukmuş. Ailesi erken ölmüş, kendisi dağlarda tek başına çobanlık yapıyormuş. Bir gece kar fırtınası çok şiddetliymiş. Öyle şiddetliymiş ki göz gözü görmüyormuş. Barınacak yer arayıp durmuş. Sonra o eski mezarlığı bulmuş. Orada sığınmaya çalışmış ama soğuktan donmuş. Ölümden önce çok korkmuş ve çok yalnız hissetmiş. Cadı Elif'in laneti de onu bulmuş. Bu yüzden ruhu huzur bulamamış, dağlarda asılı kalmış. Mezarı nerede peki nene?
O eski mezarlıkta. Ama mezar taşı yok. Soğuk ve fırtına mezar taşını paramparça etmiş, toprağın altında kalmış. Hiç kimse nereye gömüldüğünü tam olarak bilmiyor. Sadece o lanetli çınar ağacının altında olduğu söylenir. Ersin o gece tekrar mezarlığa gitti. Bu sefer kalbinde korku yerine kararlılık vardı. Yanında bir fener, elinde ise kazmak için küçük bir kürek vardı. Mezarlığın her karışını aradı. Fatma nenenin anlattıklarını hatırlayarak çınar ağacının etrafında dolaştı. Nihayet bir köşede, tam çınar ağacının altında toprağın biraz çökük olduğu, sanki bir zamanlar orada bir mezar olduğu belli olan bir yer buldu. İşte burasıydı. Hüseyin diye seslendi Ersin, sesi mezarlıkta yankılandı. Biliyorum sen buradasın. Gerçek adını öğrendim. Hüseyin, sen bir zamanlar benim gibi bir çobandın. Yalnızlığın acısını sen de tattın. Rüzgar esmeye başladı, ağaçlar hışırdıyordu. Sonra Kara oğlan belirdi. Ama bu sefer farklıydı. Gözlerindeki o karanlık parıltı azalmış, daha sakin görünüyordu. Yüzündeki öfke yerini hüzne bırakmıştı. Gerçek adımı öğrenmişsin dedi. Sesi önceki gecelerdeki kadar ürkütücü değildi. Evet, ben Hüseyin'im. Uzun zamandır kimse gerçek adımı bilmiyordu. Kimse hatırlamıyordu beni. Hüseyin, ben senin acını anlıyorum dedi Ersin. Ona bir adım daha yaklaştı. Sen de benim gibi yalnızdın ama bu şekilde devam edemezsin. Sen huzura kavuşmalısın. Bu lanetten kurtulmalısın. Hüseyin'in gözlerinde yaşlar belirdi. Bu bir ruhun ağlaması gibiydi. Ama o zaman tekrar yalnız kalacağım. Ve bu sefer sonsuza kadar. Bu bilinmeyen karanlık boşluğa gitmekten korkuyorum. Hayır dedi Ersin, sesi kararlıydı. Huzura kavuştuğunda ailene kavuşacaksın. Onlar seni bekliyorlar. Yalnızlık biter, yerini sonsuz bir huzur ve sevgi alır. Ersin Hüseyin'e bir adım daha yaklaştı. Ben sana arkadaş olacağıma söz veriyorum. Ama ölüler dünyasında değil, yaşayanlar dünyasında. Senin hatıranı yaşatacağım. Mezarına bir taş koyacağım. Her yıl gelip seni ziyaret edeceğim. Seni asla unutmayacağım. Hüseyin'in yüzü değişmeye başladı. Artık o korkunç lanetli görüntü yoktu. Yerini genç bir adamın yüzü belirmişti. Sakin ve huzurluydu. Gözlerindeki o koyu mavi parıltı gökyüzünün masmavi rengine dönüştü. Bu, bu mümkün mü? Diye sordu. Sesi şaşkınlık ve umut doluydu. Evet. Ama bunun için sen de bana bir şey vermek zorundasın. Neyi? Bağışlama. Sana yaptıkları kötülükler için köylüleri bağışlamalısın. Yalnızlığın için kaderi bağışlamalısın. Acıların için hayatı bağışlamalısın. İçindeki tüm öfkeyi, tüm nefreti bırakmalısın. Sadece o zaman ruhun özgür kalır. Hüseyin uzun süre düşündü. Gözlerini kapadı, sanki yüzyılların yükünü üzerinden atıyormuş gibi. Sonra derin bir nefes aldı. Kabul ediyorum. Herkesi bağışlıyorum. Artık öfkeli değilim. İçimde sadece huzur var. O anda mezarlıkta büyük bir ışık belirdi. Çok parlak ama göz kamaştırmayan sıcak altın sarısı bir ışıktı. Bu ışık Hüseyin'in etrafını sardı. Hüseyin'in vücudu giderek şeffaflaşmaya başladı. Sanki sis gibi dağılıyordu.
"Teşekkür ederim Ersin," dedi. Sesi artık bir fısıltıydı. "Sen bana gerçek dostluğu gösterdin. Sen beni kurtardın. Artık huzura kavuşabiliyorum. Hoşça kal Hüseyin," dedi Ersin. Gözleri yaşlarla dolmuştu. "Huzur içinde yat." Hüseyin gülümsedi ve ışığın içinde kayboldu. Mezarlıkta derin bir sessizlik oldu. Rüzgar durmuştu. Ağaçlar kıpırdamıyordu. Artık hiçbir gölge, hiçbir ses yoktu. Lanetin gölgesi kalkmıştı. Ertesi gün Ersin köye indi ve taştan güzel, sağlam bir mezar taşı yaptırdı. Mezar taşını eski mezarlığa götürüp Hüseyin'in mezarının tam üzerine dikti. Sonra her hafta gelip mezarı ziyaret etmeye başladı. Bazen yanında dağlardan topladığı rengarenk çiçekler götürüyor, bazen sadece oturup onunla konuşuyor, yaşadığı yeni olayları anlatıyordu. Artık Hüseyin'in lanetli ruhu değil, onun iyi bir dostu ve bir yanı vardı. Şaşırtıcı olan şey artık kendisini yalnız hissetmiyordu. Hüseyin'in hatırası ona bir yoldaş gibi eşlik ediyordu. Dağlarda koyunlarını otlatırken bazen rüzgarın sesinde Hüseyin'in fısıltısını duyduğunu sanıyordu. Ama bu artık korkunç değildi. Huzur vericiydi. Sanki Hüseyin gökyüzünden onu izliyor, ona eşlik ediyordu. Köylüler Ersin'in hikayesini duyunca çok etkilenmişlerdi. Bu dağlarda nesillerdir anlatılan bir efsanenin gerçek haliydi. Artık onu eskisi gibi yalnız bırakmıyorlardı. Zaman zaman ziyarete geliyorlar, Ersin'in evinde çay içip sohbet ediyorlardı. Ersin de köylülere eski mezarlığın hikayesini, Elif'in lanetini ve Hüseyin'in kurtuluşunu anlatıyor, unutulmaya yüz tutan tarihi yaşatmaya çalışıyordu. Onun hikayesi köyde dilden dile dolaşmaya başlamıştı. Hikayemiz burada sona eriyor arkadaşlar. Yeni bir hikayeyle görüşmek üzere.